Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, sizlere yeniler sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Şimdi geçelim videomuza. Görmüş olduğunuz bu muhteşem ekip an itibariyle çekimlerini tamamladı. Filmimizi ekran karşısında görmek için çok heyecanlıyız. Sabırsızlıkla beklediğiniz Sen İnandır filmimiz çok yakında sizlerle. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın.